Merhaba arkadaşlar, İmbat'tayız. Çok güzel bir site içerisinde mükemmel bir villamızın tanıtımını yapacağım. Gerçekten çok iyi bir site. Hemen arka tarafım deniz. Buradan gözüküyordur. Belki tam arka tarafı deniz, deniz manzaralı. İçerisinde yaşam alanlarının bulunduğu, kendine ait otoparkı bulunan, havuzlu. Çok güzel bir villa arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir villa. Full eşyalı. Bence kaçırmayın. 1 milyon 160 bin TL satış bedeliyle. Satışta şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Tekrar merhaba arkadaşlar. Orada spor alanları mevcut. Sitenin kendisine ait. Karşı tarafımız komple, şöyle yaklaştırayım, deniz. Terastan daha net gözükecektir. Bütün villaların böyle kendine ait garajları var. Otoparkları mevcut. İsterseniz oranın üstünü kapattırabilirsiniz görüntüyü bozmayacak şekilde. Denize çok yakın konumda. Bahçe alanını göstermek istiyorum size. Çok geniş peyzaj alanına sahip, havuzlu, mükemmel villa arkadaşlar. Gerçekten çok sevdiğim bir villa oldu. Çekimi de harika olacaktır. Burada havuzumuz var. Hemen altlarda yaşam alanlarımız mevcut. Tekrar merhaba arkadaşlar. Girdiğimizde güzel bir holümüz var burada. Hemen sol tarafta merdivenler kalıyor. Sağ tarafta, bana göre sağ tarafta geniş bir tuvaletimiz var. Hemen onun yanında da geniş bir salon mutfağımız var arkadaşlar. Gerçekten çok geniş bir salon mutfak. Her şeyiyle eksiksiz. İçerisi komple yenilendi. Balkonları da çok geniş arkadaşlar. Bu tarafta havuzumuz. Üst tarafta yaşam alanlarımız. Hemen havuzun altında sosyal alanlarımız mevcut.
Her katta böyle küçük Fransız balkonlarımız var. Orta katta da bir banyo lavabomuz, iki tane odamız mevcut. Merdivenden çıktığımızda yine geniş, kullanışlı bir banyomuz var. Sağ tarafta da güzel bir odamız var arkadaşlar. İki tane tek kişilik yatak sığmış bir klimamız var. Hemen sağ tarafında da yatak odamız mevcut. Ebeveyn banyolu çok geniş bir oda. Hatta devasa büyüklükte diyebilirim arkadaşlar. Telefon kamerasından biraz daha zor anlaşılıyor olabilir. Burada bir de balkonumuz var. Balkonun büyüklüğü. Doğayla iç içe. Denize yakın. Güzel bir bölgede. Güzel bir villa arkadaşlar. Eksiksiz, masrafsız, hemen taşınabileceğiniz bir villa. Burada bir de banyomuz var. Toplamda 4 adet banyomuz var. 4'ü de çok geniş. Cam olması da çok iyi. İçerisi çok aydınlık. En üst katta da bir odamız, bir banyo lavabomuz, bir de terasımız var. Hemen sol tarafta yine geniş bir banyomuz var.
Onun da yanında son odamız mevcut. Gerçekten çok geniş bir oda burası da. Üst ahşap görünümlü, çok da otantik, güzel bir hava katmış. Yine burada da klimamız mevcut. Ve son olarak da geniş bir terasımız var arkadaşlar. Teras gerçekten çok iyi. Biraz daha yaklaştırayım. Karşımız komple deniz. Onun yan tarafı otel. Sahili daha önceki videolardan göstermiştim, İmbat sahilini, ama sitenin içi çok daha iyi. Ben diğer tarafta bir villa tanıtmıştım daha önceki videomuzda. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, villamızı izlediniz. Villaya diyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten mükemmel bir villa. Full eşyalı, 4 adet banyo lavabosu bulunan, geniş balkonlara sahip, havuzlu, sosyal yaşam alanlarının bol olduğu bir site içerisinde güzel bir villa arkadaşlar. Alıcısını bekliyor. Denize çok yakın. Doğayla iç içe. Ben kafamı dinlemek istiyorum, artık şehir hayatından sıkıldım diyenler için birebir gerçekten kaçırılmayacak bir yer. Karşım komple deniz manzarası. Bu manzaraya böyle bir eve sahip olmanın bedeli şu anda 1 milyon 160 bin TL arkadaşlar. Gerçekten şehir merkezinde tanıttığımız bitişik nizam villalardan çok çok iyi olmasına rağmen fiyatı onlardan daha uygun. Açık ve net söylüyorum. Bence burası kaçmaz. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Tanıtım videomuz bitti arkadaşlar ama ben sitenin girişine park etmiştim arabayı. Oraya kadar çekime devam edeceğim. Şimdiden tekrardan iyi seyirler. Az önce bahsettiğim şekil bu arkadaşlar. Yani sitenin görüntüsünü bozmadan aracınızı park edeceğiniz yeri kapatabilirsiniz bu şekilde.
Karşımız komple, yaklaştırayım. Deniz manzaralı. Önümüz hiçbir zaman kapanmayacak arkadaşlar. Siteden çıktığınız karşınız deniz. Zaten terastan denizi rahatlıkla görebiliyorsunuz. 7/24 site güvenliğimiz var. Sitenin ana giriş kapısı burası. Anahtarlı giriş yapabiliyorsunuz. Size sormadan kimseyi içeriye almıyorlar. Güvenlikli bir site arkadaşlar. Hemen orada da yine aracının üstünü kapatanlar var. Burada yeniden tadilat yapanlar var. Cam balkonla kapatanlar var. Yani sitenin görüntüsünü bozmadan istediğinizi yapabiliyorsunuz. Kolay gelsin. Karşımız komple deniz arkadaşlar. Siteden çıktığınızda önünüzde cadde var. Caddenin karşısı da komple deniz.